Pazartesi, salı gününe de kavuşturmam gereken bir projenin son çalışmaları var. Ama siz şöyle durun dedim. Ben dostlarla buluşmaya gidiyorum. Şu anda sizlerle beraber olmaktan çok sevinçliyim, çok mutluyum. Hepinizi candan, ciğerden selamlıyorum. Allah'ın Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu e, çalışmaları düzenleyen Bilder'e ve onun değerli başkanı Mükerrem Bey kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Sizler de bizim gibi birçoğunuz uzaklardan geldiniz. Bursa içinden olduğu gibi Bursa dışından da geldiniz. Cenab-ı Hak e, Bera suresinde ifade buyuruyor. E, bu yolda bir adım attığınızda, bir dere geçtiğinizde, bir çay geçtiğinizde bu boş değildir. Bunun, bunun karşılığını Cenab-ı Hak verecektir. Buraya gelişimizin de e, inşallah bereketi, feyzi çok fazla olacaktır. Bundan sonraki hayatımıza yol gösterecektir inşallah. Değerli arkadaşlar, biraz önce değerli kardeşim Nezir Bey e, fakültemizden bahsetti. Gerçekten benim de aklımda o vardı. E, ağzına sağlık. O benden önce söyledi. Çok da iyi oldu. Ben de teyit etmiş olayım. Bursa İlahiyatlı olmak, burada hoca olmak, buranın öğrencisi olmak, burayla ilişkili olmak gerçekten apayrı bir güzelliktir. Türkiye'de bugün pek çok ilahiyat fakültesi var. Ben Nezir Bey'den biraz bir iki cümle daha ileri gideyim. Bugün e, pek çok ilahiyat fakültesi var ülkemizde. Bunların her biri çok güzel hizmetler yapıyorlar. İnşallah ülkemize daha güzel hizmetler de yapacaklar. Ancak adı fakülte olarak olumsuzluğa çıkan fakülteler olduğu gibi fakülte içerisinde belli insanları vasıtasıyla adı olumsuzluğa çıkan fakülteler de var. Ama hamdolsun kuruluşundan bu yana Bursa İlahiyat Fakültesi, daha önce Bursa Yüksek İslam Enstitüsü iken de şu anda da e, olumsuzlukla hiç e, anılmayan e, bir fakülte durumundadır. E, bundan dolayı e, ben fakültemizi e, hep çok seviyorum. E, hep e, sevgiyle, saygıyla anıyorum. Buradaki değerli hocalarımızı da, siz değerli arkadaşlarımızı da. Benim aslında e, Bursa'dan ayrılma niyetim yoktu. E, hatta e, burada büyük hocalarımız var. Onların yanında bunu demekten teeddüp ederim ama hanıma demiştim ki, hanım artık biz herhalde buralı olduk. Çünkü kooperatif yoluyla bir evimiz olmuştu. Mustafa Kara, Ahmet Sayın Kılavuz hocalarla beraber e, Kaplıkaya'da evimizi de yaptırmıştık. Bir de arabamız olmuştu. Cenab-ı Hak lütfetmişti, onu da vermişti. Herhalde bundan sonra Bursalı olduk demiştik. Fakat kısmet, kader bizi aldı Ankara'ya götürdü. Ee, ve e, orada e, çok daha değişik güzel hizmetler yapma imkanı verdi. Sonsuz hamdolsun Rabbimize.
Değerli arkadaşlar, biz bir yolun yürüyüşçüsüyüz. Bir yol yürüyoruz biz. Şu anda canlı ve diri olarak ikinci elli yıla, bu rakamları düşünün sonra, ikinci yirmi yıla girmiş bulunuyoruz. Bu bir süreç, başlanan bir yolculuk, İnşallah bitmeyecek, kıyamete kadar da sürecek bir yolculuk ve bu yolda yürüyoruz. Biz bu yola çıktığımızda ülkemizde şunu da, şunu da, şunu da yapalım demiştik. Sonra yola çıktıkça hedefi büyüttük. Hedef büyüdü. Şunu, şunu, şunu da etkin kılalım. Eskiden hakim kılalım diyorduk. Şimdi etkin kılalım diyoruz. Şunu da etkin kılalım. Yetmez. Şuraları da, şuraları da, bu ülkemizi de yetmez. Gönül coğrafyamızı da yetmez. Bütün dünyaya şimdi vizyonumuzu ona göre ayarladık. Birinci elli yıl ve birinci yirmi yılda birçok işi yaptık. Çok acemiydik. Çok deneyimsizdik, tecrübesizdik. Ama yola çık, büyükler öyle demiş. Yola çık, seni yolda bırakmazlar. Sözü tecelli etti. Cenab-ı Hak bizi buralara getirdi. Şimdi bazı sıkıntılarımız var. Teoride bazı sıkıntılarımız var. Vizyonda bazı sıkıntılarımız var. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar coşkuyla, heyecanla, aşkla geldik. Bu coşkumuz, bu aşkımız, bu heyecanımız aynen devam etmesi lazım. Ancak bundan sonra sadece coşkuyla, sadece aşkla, sadece heyecanla gidemeyiz. Bundan sonra çok ciddi anlamda bilgiye ihtiyacımız var. Çok ciddi anlamda bilime ihtiyacımız var. İşte burada yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda e, o günkü hareketimizin e, odak noktasında İslam ekonomisi vardı. Rahmetli Zaim Hoca'nın, Sabahattin Zaim Hoca'nın yazdığı İslam ekonomisi, bazı tercüme İslam ekonomileri vardı. Onları okurduk hepimiz. İktisat fakültesinde okumuyorduk ama ekonomi okurduk biz.
Bugün bu ikinci yirmi yılda, ikinci elli yılda İslam eğitimi e, üzerine odaklanmamız lazım. Bakın bugün din eğitimi var. Ben bunu yeterli görmüyorum. Bu bilim dalına, bu bilim dalındaki değerli dostlarımıza candan sevgi, saygı sunuyorum. Ben de bu bilim dalının bir öğretim üyesiyim. Ancak bu bilim dalı, bu, bu isim, daha doğrusu bu isim, bilim dalı demeyeyim, bu isim şu anda modernitenin içerisinde küçük bir alan verilmiş, orada bulunmanın adıdır. İslam eğitimi ise ülkemizde, gönül coğrafyamızda ve dünyada öyle birinin bize rol vermesi, birinin bize yer, yer vermesi değil. Geçmişte olduğu gibi bundan sonra da bizim belirleyeceğimiz yerlerde, bizim belirleyeceğimiz e, durumlarda başkasına rol vereceğimiz bir dünyada olmayı planlıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz o. Biz belirleyeceğiz, biz rol vereceğiz ve biz isimlendireceğiz. İşte bunun e, flash ismi İslam eğitimi olacak. İslam eğitimi değerli arkadaşlar, birkaç cümleyle arz edeyim. İslam eğitimi şurada batılı bilimlerin, şurada da bizim önceki dönemlerden kalma bilimlerin birlikte yürüdüğü bir eğitim değildir. Yeniden kendi dünya görüşümüze göre eğitimin felsefesinin, temel felsefesinin, insan felsefesinin ve epistemolojinin yeniden bizim ölçülerimize göre belirlenip yeni bir paradigmayla hem bizim kültürümüz, inancımız, dünya görüşümüzün ölçüleri hem de bugünün doğru bilimlerini, bilgilerini alıp yeniden bu bilimleri üretmenin adıdır İslam eğitimi. Bu bilimleri ortaya koyarak bizim felsefemize, bizim insan felsefemize, bizim epistemolojimize göre eğitimin yapıldığı bir dünyadır İslam eğitimi. Buna millet olarak da, insanlık olarak da çok ihtiyacımız var.
Bugün modernitenin etkisiyle dünya yaşanmaz hale gelmiştir. Soygunlar, sömürüler, zulümler gırla gitmektedir. Karşısında durun, bu işi yapmayın diyecek kimse de yoktur. Ama bakın biz bin yıl dünyayı yönettik arkadaşlar. Selçuklular ve Osmanlılar olarak bin yıl dünyayı yönettik. Bugün artık öyle o kadar gücümüz yok. Herkes serbest. Dün bizim yönetimimizde olan onlarca devlet var. Yüze yakın devlet var. Da belki daha da fazla. Yüze yakın millet var, kavim var. Bugün onların her biri devlet olmuş, ayrı bir kavim olmuş. Bugün bize kimse demiyor ki, diyemez ki bize şu zulmü yaptılar, şu haksızlığı yaptılar, şu soygunu yaptılar, bize şu zilleti yaşattılar. Kimse diyemez, diyemez hamdolsun. Çünkü bizim dedelerimiz öyle değildi. Onları bunu öğrendikten sonra daha çok seviyorum. Makamları cennet olsun. Rabbim onların cennetinde ağırlasın. Ama şurada iki asırdır modernite dünyaya hakim. Görüyorsunuz dünyanın halini. Yaşanmaz bir dünya oldu. Onun için bizim ve İslam eğitiminin dünyaya yeni bir anlam ve şekil vermek üzere ikinci yirmi yılda, ikinci elli yılda çok daha çok çalışmamız, çok daha gayret etmemiz, çok daha aşkla, şevkle ve bilgiyle yürümemiz lazım. İşte sevgili dostlar, Bursa İlahiyat ve inşallah bundan sonra Din Eğitimi Anabilim Dalı bu misyonu yüklenip bu misyonu götürecektir. Bütün e, ülkemizdeki diğer e, kurumlar gibi. Ben e, bunun e, sizin gibi değerli arkadaşlarla bu yolu yürürken bir takım zorluklar karşımıza çıksa da Yüce Rabbimizin lütfuyla, keremiyle rahatlıkla aşacağımıza ve çok daha ileriye yeni vizyonlarla, yeni hedeflerle çok daha ileriye gideceğimizi düşünüyorum. Bunu sizlerle, sizin öğrencilerinizle, sizin çocuklarınızla çok daha ileriye götüreceğimize inanıyorum. Ve başta değerli hocalarım olmak üzere hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Yolumuz açık olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.